Yaklaşık biz fabrikaya yapılalı beri yani beş altı yıldır hep belediyeye kaç defa müracaat ettiğimiz halde e, yollardan toz, toprak, çamur, efendim yani bunlar buradaki fabrikamızda çalışan yaklaşık bir on beş yirmi kişi var. E, buradaki e, halk da buradaki efendim çalışan bir dünya işçi olmasına rağmen çamur, sel, her taraf ortalık çok kötüydü. Efendim tozdan zaten yıllardan beri bıktık. Toz topraktan. Yani sağ olsun yeni belediye başkanımız geldi, konuştuk, görüştük ve yani kendisi yokken Semra Hanım da e, vekiller de olsun sağ olsunlar. Hemen bir on beş gün içinde çalışmalar başladı ve yapıldı. Çok memnunuz. Yani yaklaşık biz bunu on yıldan beri buradaki esnaf arkadaşlarımız söylemesine rağmen hep göz ardı ediliyordu. Yaparız, e, yapacağız ama hep geçiştirildi. E, görünen köy kılavuz istemez. Yani malum on beş gün içinde bu hizmetler yapıldı. Çok teşekkür ederiz herkesin emeği geçene.
Bırakayım daha bir şey yok. O da var mı? Var var. Olmam ya. Ha. Ona ayarlı, ona ayarlı. O yemek.
Valla bu bizim on on beş yıllık derdimizdi. Buradaki insanların rahat etmesi için bu yolun yapılması gerekiyordu. Bu başkan geldi, söz verdi, yaptı. Allah razı olsun. Bu yoldan e, daha önceki tespitlere göre aşağı yukarı yedi sekiz yüz kişinin burada iştigal ettiğini biliyoruz. Yani hepimiz biliyoruz. Özellikle kışın çok sıkıntılıydı. Yazın tozdan, kışın çamurdan burada yürünemiyordu. Bu yaraya parmak bastıkları için kendilerinden çok memnunuz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Yani o arkadan cami döşeyin diyorlar ya. Aklınızda olsun. İleride bura yol dö hani buraya gibi şey yapma, bura döşeyin diyor. Aynen.
Şu anda Seyit Ali Mahallesi Plevne Caddesi'nde bulunmaktayız. Bu sokak yaklaşık on beş yıl önce ki belediyenin yapmış olduğu, hala kazıların devam ettiği topraklı gördüğünüz gibi bir yoldu. Sağ olsun şu anki belediye başkanımız, belediyemiz bunu gördü, bizi duydu. Sağ olsun kazı çalışmaları hemen başladı. Hepsinden teşekkür ederim. Bizim yanımızda otuz kişi var. Yaklaşık burada da tahmini iki yüz iki yüz elli kişi her gün sadece iş için gelip gidiyorlar. Bunun dışında işte gördüğünüz gibi nakliye, ip arabaları, torna arabaları devamlı gelip gidiyor. Bunun dışında yurt dışından misafirlerimiz, müşterilerimiz her gün buraya yaklaşık beş altı tane misafirim geliyor benim. Herkes de şu anda memnun. Bu kullanım prestiji için zaten önemli bir şeydi. Biz tabii memnunuz. Tozdan, topraktan en azından kurtulduk. Yapanlardan, yaptıranlardan Allah razı olsun.
Seçim süreci öncesinde ziyaret ettiğimiz Dokumacılar Sitesi bölgesinde esnaflarımızı on yıl, on yıldır bozuk yollarla ilgili çektiği çileyi yerinde görmüştük. Verdiğimiz sözleri şimdi yerine getirerek yaklaşık dört yüz işçinin çalıştığı bölgedeki bozuk yolları kendi ürettiğimiz taşlarla döşemeye başladık. En kısa sürede Kula'mızda bozuk yol kalmayacak.